Selamünaleyküm arkadaşlar. altı Şubat. İlk şerbetimizi veriyoruz. Bunu da beraber bir gözlemleyelim. Kıştan çıkarken bura Adana bölgesi. Diğer bölgelerde arı salkımdadır. Çünkü baya baya güzel bir, çok güzel bir yağmur yağdı. Bu sene e, bitki açısından da herhalde zengin bir sene olacak gibi duruyor. Ve bunu da sizlerle beraber ilk defa açıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Bereketli bir sezon olsun herkese. <coughs> Bakın hem kek vermişiz. Hem fondan şeker. Fondan şekere talep daha fazla. Hiç keke bakan eden yok. Evet. Dediğim gibi e, bakın ballı bir çerçeve. Sulu bal da var burada. Bunlar stok çerçevesi olarak koyuyorum ben. Duman verdim ben buna ya. Bu karniyol ırkı arkadaşlar. Bundan bu sene baya bir şey yapacağım. Ana arı üreteceğim. Bu ırktan. Bir de Leucosticta Gold'lardan üreteceğim. Satar <coughs> satmaya gelince <coughs> ya böyle bir kuru öksürük. Bak. Sulu bal. Şimdi ana arı kontrolü yapacağız. Karniyollarda şöyle bir özellik var arkadaşlar. Nüfusu baya baya düşürüyor kışın. Ama Nisan ayına geldiği zaman hepsini geçiyor. Mesela bu diyelim ki iki çıta. Zaten burada bir şey yok. İki çıta arı dört çıta arıyı rahatlıkla geçebiliyor. Ana arımız da burada. Bakalım, evet. Bakın şu kadar bir yumurta alanı var arkadaşlar. Günlük yumurtaları atmış. Ana arı kontrolünü yaptık. Öbür çerçevede de bu kadar bir arı var şu karşı tarafta.
Bu bir ay sonra baktığımızda bu çerçevelerin dolu dolu arı olduğunu hepimiz gözlemleyeceğiz. Karniyol ırkında böyle bir özellik var işte. Yani kışın nüfusu baya baya düşürüyor ama birden atağa kalkıyor, Arap atı gibi. Hepsini geçiyor. Şunu da şöyle koyalım. Bunu da yiyecektir ileride. Ha, bıçağımızı da orada unuttuk. Bunu da yiyecektir. Ana arıyı yumurtlamaya başlamış zaten. Kapalı gözler de var. Biraz da e, teşvik şurubu veriyoruz. Çok az. Az veriyoruz arkadaşlar. Yani e, bir on litre tahminim otuz kovana rahatlıkla yetiyor. Bunu yine böyle yapalım. Bu şekildeydi. Şu varroa şeridini koyalım. Sakin bir ırk. Bundan şey yapacağım. Çoğaltacağım. Kafkas kırmaları var. Onlar biraz agresif. Buna göre agresif. E, Lukistikalar daha o da iyi, fena değil. Leucistica Cordoba var bende. Onlar da ana arı üreteceğiz. Geçen sene satmıştım. Sattıklarım gayet memnun. Bu sene de onlar istiyorlar ama ben üretebilecek miyim bilemiyorum. Bakıp göreceğiz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Herkese bereketli bir sezon olsun inşallah.